Benim bu açtığım şu anki kanalın hitap ettiği kimler, kimler izleyebilir içerikleri, kimlerle paylaşabilirim düşüncelerimi, duygularımı diye düşündüm ve bir arkadaşımla da danışınca ya çok büyük bir kesim potansiyeli yok diye düşündük doğrusu. Çünkü tarot deyince akla fal geliyor, kehanet geliyor. O kitle mitolojiden, öykülerden, edebiyattan, felsefeden genel itibariyle tabii ki o kadar da ilgili olduğu bir alan değil. Tersinden baktığımızda da bu alanlarla, yani yüksek düşüncenin alanlarıyla, felsefeyle, mitolojiyle, edebiyatla, bu tür ontolojiyle, epistemolojiyle filan daha yüksek düşüncenin ürünleriyle ilgilenenler ise tarot deyince burunlarını kıvırıyorlar genelde. Özellikle ülkemizde. Yoksa tarot böyle bir şey olduğu için değil. Ama bir ön yargıdan kaynaklı olarak ve ülkemizde de biliyorsunuz cehli mürekkep diye bir eskilerin tabiriyle bir kitle oldukça kuvvetli. Yani okumuş ama irfandan, yani kendi bilmekle ilgili kaygılardan yeterince nasibini almamış bir grup var. Bu grup burun kıvıracaktır. Diğer grup ise başıma ne gelecek? İşte aşkımı bulabilecek miyim? Zaten arkadaşım gösterdi. Aklımdaki kişi ve tarot yazıyorsunuz. YouTube'da bir sürü kanal çıkıyor ortaya. Ben işte birini açmak gafletinde bulundum ve bir süre sonra açıkçası çok zorlandım. Hemen kapattım. Yani o taraf da muhtemelen bu kanala çok büyük bir iştahla bakmayacaktır. Arka planda ne yatıyor? Kendimi tarotu kullanarak, tarot aracını kullanarak ve diğer araçlarla birlikte nasıl geliştirebilirim? Bunu bir psikospiritüel araç olarak nasıl değerlendirebilirim gibi kaygıların çok da olmadığı bir grup insan tarot deyince maalesef akla gelen. Dolayısıyla bunlar İngilizce'de mutually exclusive denen iki kitle. Ortak kesişim çok dar bir çevre olabilir şimdilik en azından. O yüzden buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Yani muhtemelen kaymak bir kitleye şu anda sesleniyorum. Hem ön yargı sahibi olmayan hem de yüksek düşünceye önem veren, dünyayı merak eden, evreni merak eden, kendi dünyasını ve başkalarını, ötekini anlamlandırmaya çalışan, buraya niye geldim, benim işim ne, ne yapmak istiyorum gibi sorulara merakı olan insanlarsınız muhtemelen. Çünkü eğer beni şu anda dinliyor iseniz hala. Şimdi bu fal mevzunu birazcık konuşmak istiyorum. Kehanet mevzunu. Yani ilk akla gelen şey ne burada? İşte başıma ne gelecek? Aşık mı bulacağım? İşimi değiştirecek miyim? Çocuğum olacak mı? Kocam nasıl olacak? Karım nasıl olacak? Kariyerim nasıl devam edecek? Kaç yaşına kadar yaşayacağım? Şehir değiştirebilecek miyim? Yurt dışında hangi şehirlere gideceğim? Yani bir sürü soru soruluyor. Sorular akla gelen, tahmin ediyorsunuz. Bu sorular tabii ki kişisel dünyamızda hepimizin merak ettiği sorular. Yani benim bunu küçümsemek istemiyorum. Ama Burası biraz yüzeysel bir alan. Bunu anlatmak için iki düzeyden bahsetmeliyim. Dışsal düalite dediğimiz şey aslında kişinin kendini bir beden olarak gördüğü, nesne olarak gördüğü, diğer nesneler arasında bir başka nesne olarak gördüğü bir algı düzeyi diyebiliriz. Başıma ne gelecek sorusu bununla alakalı, çünkü burada kişiye sürekli bir şeylere maruz kalıyor. Başına hep bir şey geliyor. Biri onu seviyor, biri onu terk ediyor. İşte bir üniversiteye giriyor, nasılsa başkasına giremiyor. Kör talih. O yüzden hayıflanıyor bu kişi. Kaygılanıyor. Ya doğal olarak yani gelecekte ne olacak? İyi olacağı çok fazla odaklanan, kötü olacaktan çok fazla kaçınan ve bu şekilde kafasını şartlayan bir insan doğal olarak kaygılanır. Çok kaliteli bir yaşam formu değil bir kere bu. Bu sorular önemsiz anlamına gelmiyor. İçsel durumda ise başıma ne gelecek değil de ben kimim? Benim bu dünyadaki rolüm ne? Kendimi nasıl gerçekleyebilirim? Gibi gibi soruları ilgilendiriyor. Mesela sanatta filan da bunu biz görürüz. Sinema filmlerinde örneğin genelde bu entertainment denen Hollywood filmlerinde hep kahraman olur. Kahramanın karşısında bir takım düşmanlar olur, anti kahramanlar olur. Ve bunların aralarındaki bir takım olaylar olur. Biz bu olayları sürekli izlemeye davet ediliriz bu tür sinema filmlerinde. Sanat filmlerinde ise yani daha egzistansiyel diyebileceğimiz filmlerde öyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım? Hani İran filmlerinde filan bunu sıklıkla görürüz mesela. Ya da Fransız eski İtalyan filmlerinde görürüz. Ya da mesela günlük yazarken bile ben bunu fark ettim. Bazı arkadaşlarım günlüklerini yazarken, tabii bu da çok tatlı bir yazım şekli, sakın yanlış anlaşılmasın. Gün içerisinde başlarına ne geldiklerini yazıyorlar. Örneğin tarihi atıyor. Diyor ki işte ben sabah uyandım, kahvaltımı şöyle yaptım, arkadaşım beni aradı ama canım dışarı çıkmak istemedi. Biraz dolandım durdum, ders çalıştım, sonra arkadaşımı ben geri aradım. Atıyorum bütün bunları tabii. Ve birlikte gittik sinemaya ve film izledik. İtalyan mutfağından işte şu yemeği yedik filan gibi. Yani gün içerisindeki olayları tek tek diziyorlar. Başlarına gelen olaylar gibi. Rüyalar bile bu şekilde algılanabilir. Bazı rüyalarda siz kendinizi dışarıdan bir başka beden olarak görürsünüz. Kendi öznel bakış açınızla bakmazsınız. Öyküler de bu şekilde, romanlar da bu şekilde iki farklı şekilde yazılabilir. Kişinin kendi bakış açısından ya da üçüncü kişi dediğimiz nesnel bakış açısıyla yazılabilir. İşte bu nesnel bakış açısı tam olarak dışsal düzeye, dışsal dualite olarak adlandırdığım ben bir beden ve bir nesne ve öteki dünya, geri kalan her şey bir sürü farklı nesne. Burada biz bir tür bilardo topu gibiyizdir. Yani farklı bilardo topları da bize sürekli çarpar durur. Burada aslında tamamen mekanistik bir dünya var. Newtonian dünya denebilir buna. Neden sonuç ilişkilerinin olduğu ve sürekli böyle biliyorsunuz bu atomlar da toplara benzetilir. Birbirlerine çarpıp duran ve bu çarpıp durmaların neden olduğunu bilmediğimiz bir sürü olay silsilesi. Bir tür aslında Newtonian kabus gibidir bu.
Düşünüldüğünde düşünsenize, sizin bir agency'niz yok. Yani sizin kendinizin içsel dünyasından kaynaklı seçimleri, tercihleri, kendi kişiliği, bir hakikati, bir yolu, yolculuğu, bütün bunlar aslen, aslen yok. Sadece başınıza gelen olaylar sizi belirliyor ve siz bunları fal aracılığıyla tarot, astroloji vesaire söz konusu olduğunda merak ediyorsunuz. İçsel dualitede ise başka bir durum söz konusu. Bu arada yine bir öteki var. Dualite o yüzden kaynaklı. Hala ben olarak adlandırdığım bir şey var, bir kişi var, neyse. Bir de ötekiler var. Ötekilerin bizim içsel dünyamıza, yani ruhumuza, psişemize yansıttıkları var. Dolayısıyla şu sorular gelecek başımıza. Ben kimim? Ben hangisiyim? Ben şu ilişkide kendimi niye sabote ettim? Yani şu soruyu sormak yerine benim karşıma nasıl bir adam çıkacak? İşte yakışıklı bir adam mı çıkacak? Yakışıklı bir, güzel bir kadın mı çıkacak? Gibi değil de ben ne yapıyorum ki karşıma böyle insanlar çıkıyor ilişkilerde? Örneğin öyle insanlar vardır ki hep kendilerini self böyle sabotaj dedikleri, yani kendilerini sabote ederler ilişkilerde. Hep aynı, örneğin serseri, alkolik birini seçen bir arkadaşım aklıma geldi. Bir kız arkadaşım aklıma geldi ve sürekli bundan dolayı yakınıyordu ve benzer paternleri, benzer insanları seçiyordu. İşte tarotun içsel düzeyi dediğim içsel dualite, tarotu bu şekilde kullanmak. Yani ben neden bu tarz insanlarla yakınlaşıyorum? Neden onlara çekiliyorum? Ve bunlara çekilmek istiyor muyum gerçekten? İstiyorsam buradan devam edebilirim. Tercihim diğer tarafta mı olmalı? Şimdi bu sorulara cevap almak için içsel düzeyi dikkate almak durumundayız tarot okuması yaparken. Ve ben bu düzeyle ilgileniyorum. Yani bu kanalda bu düzeye daha çok ağırlık vereceğim. Diğeri daha yüzeysel bir yere gidiyor. Öbürü ise derinlikli bir okuma sağlayabilir. Örneğin tarotta 9 numaralı bir kart var. İsmi Hermit. Türkçe'de ne diyorlar bilmiyorum. Açıkçası Türkçe kart kullanmıyorum. Kimseye tavsiye de etmiyorum. Bunun için yabancı dil bilmenize gerek yok. Çünkü çevirilerde ve çizimlerde problemler var. Hermit kartını ben münzevi olarak çevirdim. Gerçek çevirisini bilmiyorum. Yani münzevi iyi bir karşılık gibi geliyor şimdilik. O karta bakarsanız çok plain, çok yalın bir karttır. Çok sade bir karttır. Bir tane sakallı, beyaz sakallı bir adam görürsünüz. Elinde bir asası vardır. Hakikaten yalnız bir münzevi oynamaktadır orada kartta. Elinde de aynı zamanda böyle bir lamba da vardır, ışıldatır etrafı ve ayakları kara, soğuğa, beyaz bir tabakaya basmaktadır. Dağın tepesindedir. Şimdi tarotu böyle yüzeysel okuma yapan insanlar şöyle bakarlar. Örneğin biri şöyle bir soru sordu. Atıyorum şu anda. İşte erkek arkadaşımla problemim var. Dolayısıyla başıma ne gelecek? Çok tabii kabalaştırıyorum. Yani yoksa biz bir tane kart seçip hemen cevap vermiyoruz. Ama bazı insanlar veriyor anladığım kadarıyla. Düz okumalar yaptıkları için.
Çıkarıyor, bir kart seçiyor, münzevi kartı. Demek ki sen yalnız kalacaksın filan gibi. Yalnızlaşacaksın gibi. Düz, yani başına gelecek şey artık yanında bir insan yok. Münzevi kartında tek insan var. Demek ki sen de yalnızsın gibi buna benzer okumalar yapılabilir. Ama içsel düzeye girdiğinizde münzevi kartına bakıyorsunuz. Atıyorum, misal, örneğin meselası, kendi başına kalacaksın ve işte atıyorum ilişkinle ilgili düşünmek için kendi başına kalmaya ihtiyacın var. Bunun için de kafandaki bazı şeyleri bu lamba, münzevinin elindeki lambayı düşünerek söylüyorum, aydınlatman lazım. Ve yine kar mesela soğuk aklıma getirdi diyelim. Biraz üşüyeceksin, yani üzüleceksin belki ya da zorlanacaksın ama bu ışığı alıp yalnız başına kalarak karar vermeye ihtiyacın var filan. Tabii çok daha güzel okumalar yapılabilir. Elinde bir asa var, sonuçta bunun kararını sen verebilirsin denebilir. Yani çok daha iyi okumalar yapılabilir. Tabii de tek kartla yapmıyoruz zaten bu okumaları. Bu kadar basit bir şey değil. Bir konteks içerisinde karşımızdaki kişiyle, yani tarot bakan kelimesini bile çok sevmiyorum ama tarot bakan kişiye pratisyen denebilir belki. Diğer kişiye danışan denebilir ya da arayışta olan kişi denebilir, yolcu denebilir. Hani çok daha güzel kelimeler bulunabilir bununla. Okumak biraz çiğ geliyor ama genel olarak kullanıldığı için ben de böyle kullanmaya devam ediyorum şimdilik. Hadi okuyan diyelim. Okuyan kişi ve okunan kişi ya da danışan kişi aslında zaten iki bilinç. Ve bu iki bilinçler arasında bir takım etkileşimler oluyor bu tarot okuma sırasında. Bu iki bilincin oluşturduğu bir konteks var. Biri birine ister istemez arzularını yansıtıyor. Tabii burada ideal olan okuyan kişinin bu arzuları pek yansıtmaması. Diğerinin yansıtması, öbürünün okuyan kişinin bunu sezmeye çalışması diyebiliriz. Sens etmeye çalışması. Yani bir konteks içerisinde o kişiye bağlı bir takım koşullar var. Orada o andaki o kişinin durumu var. Çevrenin durumu var. Kartın yanında açılan diğer kartlar var. Bu kartın içinde çok farklı sembollerin uyandırdığı durumlar var. Yani belli bir anda yapılan organik bir işlem olarak tasavvur ediyorum buradaki tarot okumasını. Öyle düz olarak kartı çıkardım, şöyle bir kelime var, budur filan. Yani bu kahve falında işte A harfi gördüm. Demek ki başına A harfiyle bir olay gelecek, bir kişi gelecek filan gibi bir saçmalığa gider yoksa. Bu saçmalıktan çıkmak için daha açık olmaya ve dediğim gibi içsel düzeye, yani kendimizi tarotla bilinç dışımızı uyardıktan sonra bir takım buralara ışık tutarak kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Hiç aklımıza gelmeyen yönlerle ilgili kendimizi zihnimizden neleri tekrar hatırlatabiliriz, çağrıştırabiliriz? Tarot bize bu konuda yardımcı oluyor mu? İşte tarotun psikospiritüel bir teknoloji demeleri ustaların sebebi bu. Şimdi bu içsel düzey ve dışsal düzey ayrımı o kadar önemli ki çok zeki insanlarda gördüm bunu.
Ya İlla bu tabii tarot, astroloji, fal, şu bu filan olmak zorunda değil. Biz bu dünyada biraz tembellik, biraz zihin tembelliği, biraz belki ruhsal yorgunluk, hepimizin başına gelen şey bu. Hemen geleceğe dair kodlar edinmek istiyoruz. Aslında çok düşünürsek, uzun süre düşünürsek üstüne, bu çok sıkıcı bir dünya. Yani kendi hayatınızı bir filmde izlediğinizi düşünün ya. Bunun geleceğini bilseniz ne olacak ki? O siz değilsiniz ki. O deneyimi yaşayan siz olduğunuzu varsayıyorsunuz. Bu durumda zaten yaşamanın da aslında anlamı sadece seyirciliğe indirgenmiş oluyor. Seyirci oluyorsunuz sadece. Aktif bir, etkin bir özne olmaktan çıkmış oluyorsunuz. Bilim dedim. Örneğin atıyorum meteoroloji de tahmin yapıyor değil mi geleceğe dair? Bir arkadaşımla buluşacağım. Arkadaşıma diyorum ki ya bak bakıyorum yukarıda kara bulutlar var. Hava çok nemli. Muhtemelen fena yağmur geliyor diyorum diyelim telefonda. Arkadaşım da kendi iPhone'una, telefonuna filan uygulamasına bakıyor. Diyor ki yok, yağmur yağmayacak. iPhone'a göre yağmur yağmayacak diyor. Buradaki meteoroloji tahminlerine göre. Ve benle buluşmaya gelirken şemsiyesini getirmiyor mesela. Bir bakıyorum geliyor sırılsıklam bu adam. Yağmur yağmış tabii ki. Çünkü kendi deneyimlerine, yani aslında burada akıl da var, sadece sezgisellik değil tabii ki. Kendi deneyimlerine, aklına, en başta aklına ve sezgisine güvenmiyor. Elinde bir meteoroloji raporu var. Bu böyle olacak, şöyle olacak. Buradan kaygılar üretiyor. Deprem tahminleri de böyle, hava tahminleri de böyle, sağlıkla ilgili bazen doktorların bize söylediği şeyler de böyle. Bu insanlar iyi niyetli olsalar bile ve bu kurumlar bize bildirip yaptıkları gelecek bildirimlerini gereğinden fazla ciddiye almaya başlıyor. Bakın gereğinden fazlanın altını çiziyorum. Ciddiye almaya başladığımızda boş kaygılar yapmaya ve ahmakça davranmaya başlıyoruz. Şimdi bir arkadaşımla yaşadığım başka bir örnek geldi aklıma bu videoyu ne konuşacağımı düşünürken. Bu örnekte tabii ki arkadaşım çok zeki bir insan, çok sevdiğim bir insan, bir dostum. Burayı izliyor mu bilmiyorum. Lütfen beni yanlış anlamasın. Kendisini çok seviyorum. Bir gün bana konuşuyoruz ve evlenecek birkaç ay sonra evlenecek ve dedi ki kocasına ya da daha doğrusu müstakbel kocasına, şu anda birkaç senedir mutlu bir evlilikleri var maşallah. Diyor ki bizim çocuğumuz olmayacak. Yani evlilik teklif ettikten sonra kocası şaşırıyor, neden diyor. Çünkü bu arkadaşım işte bir astrolojik fal baktırmış ve buna o kadar çok inanıyor ki işte bazı şeyler de gerçekleşmiş zaten.
Diyor bana. Bunlardan bir tanesi de onun asla çocuğunun olmayacağı. Burada işte falcı, astrolog her neyse ona bu bilgiyi vermiş ve arkadaşım bu bilgiyi, bunu kabullenmiş. Çok da yürekli bir insan, vakur bir insan ve benim çocuğum olmayacak diye kendini şartlamış. Müstakbel eşine de bunu demiş. Ben arkadaşımla bunu bana anlattığında ona o barda ya da kafede dedim ki bak senin çocuğun olacak, korunmayacaksan, ilişkiye girerken korunmayacaksanız çok kısa zamanda çocuğun olacağını ben sana söylüyorum dedim. Bunu söylerken bir niyetim de şeyiz tabii. Onun kafasındaki o yargıları azaltmaktı. Gelecek tahmini yapmak değildi sadece. Öyle bir şey değildi ya. Amacım <laughs> geleceği bilmek iddiası değil. Arkadaşım yine itiraz etti. Hayır olmayacak dedi. Ben bu astrolojik işte falı da ne olduğunu hatırlamıyorum. Yıldız falı mı dedi, bir şey dedi yani. Hayır ya, olacak dedim. Ve ne oldu biliyor musunuz? Birkaç ay sonra evlenirken, düğününe giderken gittim ve yanıma geldi arkadaşım, dostum. Dedi ki bana, ben seninle konuşurken zaten hamileymişim. Güldük. Bakın o kadar şartlanmış ki. Peki ben ona niye hamile kalacaksın dedim. Ya birincisi arkadaşım, dediğim gibi onun ön yargılarını, bu kör inancını, batıl inancını kırmak için söyledim. Bana inan arkadaşım sen. Batıl inanca inan, bana inan. Yanındakine öncelikle inan zaten. İnsan insana inanmalı eğer dürüst ve samimi ise. Bunu unutmamalıyız. Bir takım böyle kahinlik iddialarında bulunanlara değil. Çünkü onların kötüye, bazen istemeden kötüye bu işleri kullanma ihtimalleri çok yüksek. Dikkat etmeliyiz diye düşünüyorum. İkincisi de arkadaşım Balkan genetiğine sahip bir kadın. Yani affedersiniz memeleri büyük, popoları büyük, poposu büyük. Tam bir doğurgan vücuda sahip. Bu kişi doğurmayacak, kim doğuracak ya? Yani bu zihnimden geçmedi değil. Bu ona cümleyi söylerken çok kısa zamanda hamile kalacaksın diye ki daha ben demeden zaten o sırada hamileymiş. Bu örneği verme sebebim bu tür koşullanmaların bizi çok yanlış yerlere yönlendirme ihtimalini size anlatmak. Umut satmak, umut tacirliği ya da fazla kötümserliğe doğru yönlendirmek gibi sapkın bir takım sonuçları olabiliyor bu falcılık işlerinin. Şimdi bir sır açıklıyorum. Gelecek dediğimiz şey gelmeyecek. Değil mi? Gelecek nasıl gelmeyecek diyeceksiniz. Ya gelecek geldiği anda zaten şimdiye dönüştü. Geleceğe kimse hakim değil ki. Bunu Aziz Augustinus itiraflarında ilk söylemiştir diye biliyorum literatürde. Geçmişte biliyorsunuz yok zaten. Yerimizde kaldı. Hiçbir zaman geçmişe yeniden ulaşamayacağız. Sadece geçmiş hayallerimiz var, melankolilerimiz var. Değil mi? Belleğimiz var, travmalarımız var, şu var, bu var ama geçmiş yok. Gelecek de dediğim ya, geldiği andan itibaren zaten gelecek değil çünkü şimdiye dönüştü. Dolayısıyla hadi gelin şunu kabullenelim. Ben ve siz şu anda bu videoyu izlerken, ben burada konuşurken bu ana mahkumum.
Bu an uzay zaman içerisinde bir koordinat, bir nokta ve ben oraya mahkumum ve iyi ki de mahkumum, tırnak içinde kullanıyorum aslında. Bu bir mahkumiyet olarak da görülebilir, bir esaret olarak da görülebilir ama değil. Çünkü sürekli değişime açık. Ama hatta tam tersine bunu bir presence, yani İngilizce söylemiş olduğum presence biliyorsunuz şimdi demek. Bir hediye olarak görülebilir bu. Her şimdi, her an bu içinde bulunduğum, giden ve gelen ama tekrar şimdi olarak kendini dönüştüren varlık dilimi, varlık noktası, şu moment bize bir sürü imkan veriyor, bir sürü imkan tanıyor. Yani bir sonsuzluğu tabiri caizse içinde barındırıyor. Biz bu sonsuzluğu içerisinde olmayı becermeliyiz. Aksi takdirde geçmiş ve gelecek çok fazla üstümüze, zihnimizde yer kaplamaya başladığında, ki bunlar geçmiş ve geleceğin kendileri değiller dediğim gibi, sadece fantazileri, bu durumda biz bir kaçış veriyorlar sadece bu. Yani şimdinin imkanlarından yararlanma, kendimizin dünyada fark yaratabileceğinin imkanını kullanma girişiminden kaçma, irademizden feragat etme gibi kendi geliştirmek isteyen insanın olmaması gereken bir düzleme atıyor bizi. Çok uzun bir cümle kullandım, kusura bakmayın ya. Öyleyse bu kanalda en başta söylediğim gibi benim hitap etmek istediğim nadide insanlar, azınlıkta olan insanlar ama çok kıymetli olan, hayata dair müdahalede bulunmak isteyen, tefekkür eden, bunu yaparken bir takım ön yargıları olmayan, otoritenin dışında düşünmek isteyen, varlık içerisinde hayatı paylaşan insanlar, ders sahibi insanlar, yolcular, arayıştakiler, size sesleniyorum. Bu kanalın aslında, yani benim sadece kanalda filan da değil, gündelik hayatta aslen muhabbette bulunmak istediğim kişiler bunlar. Kanalın açılma amacı da bu. Buna dair bir olanak sağlayacaksa, bir kişiye, iki kişiye bile sesleneceksem ne mutlu bana. Dolayısıyla sadece şu sorudan önce bir çıkalım. Başıma ne gelecek? Ben ne yapabilirim diye soralım. Ben kimim diye sorabilirim. Ben kendimi nasıl gerçekleyebilirim? Ve biz birlikte nasıl var olabiliriz? Birbirimizi nasıl daha fazla büyütebiliriz ve şaşırtabiliriz? İçimizde hiç kullanmadığımız potansiyel, yani psişik enerjimizi açığa çıkararak nasıl güzelleştirebiliriz kendimizi ve ötekini? İşte o zaman o aradığın aşık kimse sana zaten gelecek. Ama öncelikle o aradığın kişinin kim olduğunu, nasıl bir arzu içerisinde olduğunu bilmeye çabalaman gerek. Bilmeye çabalamamız gerek hep beraber tabii ki. Öyle umarım meramımı anlatabilmişimdir ve çok uzatmamışımdır. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.